Uygulanabilir planlar, günlük sağlıklı rutinler, alışkanlıklar, planlar, programlarla sağlıklı kaynakların denge içerisinde yönetilmesiyle alakalı alan açılmış. Sağlıklı seçeneklerinizi değerlendirin. Sağlıksız, enerjisi tükenmiş olan kaynakları bir kenara bırakın. Hayrınıza hizmet edecek seçenekleri, kaynakları bir potada topladıktan sonra dengeli, dingin, duygusal bir varoluşla yönetmeye başlayın. Duygular çok önemli bu alanda. Duygular fırtınalı olmasın, kaygı, huzursuzluk, stres olmasın. Neşeli, dingin, huzurlu bir varoluşla, tetiklenmeyen bir varoluşla kaynaklarınızı, seçimlerinizi denge içerisinde yönetebilir ve bolluk bereketle ilgili bir momentum yakalayabilirsiniz. İnşa süreci başlıyor. Usta inşacı olacaksınız. Her neyi inşa etmek istiyorsanız o. Eğitim, ürün, hizmet, kariyer, amaç size bağlıdır. Burada günlük alışkanlıklarınızın ve rutinlerinizin çok önemi vardır. Çünkü temelde her şey oradan başlayacak. Tüm bolluk, bereket, kaosa düzen getiren disiplin anlayışınız ve uygulanabilir planlarınızla açığa çıkacak. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen.